Yangını rüzgar kontrol ediyor demiştin. O rüzgar halen var mı diye soracaktım ama anlaşıldığı kadarıyla halen devam ediyor.
Rasim, burada rüzgar hiç dinmiyor maalesef. Şiddetini oldukça artırmış durumda. Şu anda Çövenli Yaylası'ndayız biz. Karşıda arka planda gördüğünüz nokta ise Çiçek Baba Dağı. Oradaki yangınlar bir anda alevlendi. Birkaç saat önce çok ufak çaplı olmasına rağmen bir anda rüzgarın etkisiyle maalesef o dumanlar yükselmeye, artmaya başladı ve alevlerin zaman zaman hızlandığını, rüzgarın etkisiyle yükseldiğini görüyoruz. Hava trafiği hiç durmuyor burada. Hem uçaklarla hem de helikopterlerle müdahale edilmeye çalışılıyor bu yangına. Çünkü gördüğünüz nokta Çiçek Baba Dağı'nın hemen arkası artık Denizli sınırı. O yanan bölgenin sağ tarafında, benim sağ tarafımda kalan yeşil alan boylu boyunca Dalaman'a kadar uzanıyor ve e, bu rüzgarın etkisiyle oralara kadar sıçrama ihtimali var. Bunun önüne geçmek için ekipler mücadele veriyor son sürat. Ama şunu belirtmem gerekiyor. Bulunduğumuz nokta Çövenli Yaylası, bin dört yüz metre yükseklikteyiz şu anda ve derin bir vadinin ortasında bu yangın. Çok derin, çok sarp, çok engebeli bir arazi. Helikopterler zaman zaman çok zor anlar yaşıyorlar rüzgarın etkisiyle. Alçaktan uçabildikleri kadar uçmaya çalışıyorlar. Görüyorsunuz şu anda siz de bir helikopterin müdahalesini, ama o kadar zorlu bir arazi koşulu var ki şu anda yanan bölgede, o Çövenli Yaylası ve Çiçek Baba Dağı bölgesinde ekipler, e, hava araçları, özellikle helikopterler zor anlar yaşıyor. Tabii o pervanelerin de e, rüzgarı çok önemli. O yüzden temkinli, dikkatli bir şekilde e, yangına deyim yerindeyse hem nokta atışıyla müdahale etmeye çalışıyorlar, hem de bu yangını e, daha fazla <clears throat> alevlendirmemek için mücadele veriyor hava araçları. E, havuzdan aynı anda dört helikopter, beş helikopter havuzdan su alıp buradaki Çiçek Baba Dağı'ndaki bölgeye e, müdahale etmeye çalışıyor. Helikopterin biri gidiyor, biri geliyor. Çok e, hava trafiğinin yoğun olduğunu söyleyebiliriz. Tabii bir taraftan da e, vadinin içlerine doğru ilerlemeye çalışıyor orman işçileri, itfaiye ekipleri. Ama çok sarp yollar, yeni yollar açılmaya çalışılıyor. Önce iş makineleri giriyor. Burada o engebeli yamaçlarda, o vadilerin arasında yollar açılmaya çalışılıyor. O işlem yapılırken zaman zaman rüzgarın etkisiyle alevlenen, hızlanan yangının ortasında kalabiliyor ekipler. İşte bu yüzden buradaki yangını söndürmek, burayla mücadele etmek oldukça zor. Şu anda e, dumanların arasında kalıyor helikopterler. Görüş mesafesi oldukça e, güç diyebiliriz ama ekipler hiç durmadan buradaki yangını söndürmek için mücadele veriyorlar. Aslında Köyceğiz merkezde başlamıştı yangın. Merkeze yakın bir noktada başlamıştı ama önce rüzgarın etkisiyle Sazak mahallesini tehdit eder duruma geldi. Oradaki mahallede mahalle Boşaltıldı tedbir amaçlı. E, mahalleye sirayet etmeden kontrol altına alındı ama rüzgarın etkisiyle daha yüksek kesimlere, Çövenli Yaylası'na, Otmanlar Mahallesi'ne sıçradı bu yangın. yirmi dokuz Temmuz'da başladı Köyceğiz'deki yangın. Hala birçok noktada kontrol altına alınsa da Otmanlar Mahallesi ve Çöven, Çövenli Yaylası'ndaki bu yangın devam ediyor. Denizli sınırına kadar ulaştığını ifade edebiliriz. Şu anda yeşil alanı görüyorsunuz hemen önümde ve hemen arkasında da çok yakın noktasında da işte o e, dumanlar bulutlara karışıyor. Güneşi göremiyoruz zaman zaman, kıpkırmızı oluyor her yer. Zaman zaman bu alevler, e, alevleri bile görmekte zorluk çekiyoruz. Çünkü yoğun bir duman söz konusu. Helikopterler ve uçaklar böylesine zorlu şartlarda işte e, bu müdahaleyi gerçekleştirmeye çalışıyorlar. Rüzgar şiddetini hiç dindirmiyor, yönü değişiyor. Bu yüzden de burada bu sarp arazide, engebeli coğrafyada bu yangını söndürme mücadelesi var. Sadece görünen kısmı burası. Şu an Yusuf Beşli sizlere gösteriyor mu? yüz seksen derece dönsek her yer duman ve e, Köyceğiz merkezden bile artık bu yoğun dumanların e, yoğun bir şekilde göz, e, yükseldiğini söyleyebiliriz. Ekipler bu dumanın ortasında, alevlerin ortasında hiç durmadan canları pahasına mücadele veriyorlar. Daha fazla bu ormanlar yanmasın diye ama hava şartları hiç müsaade etmiyor Rasim. Çok rüzgar var, ee, sıcak, nem düşük. Bu yüzden hava şartları müsaade etmiyor. E, coğrafya çok zorlu ama görüyorsunuz helikopterin biri gidiyor, biri geliyor. Uçaklar müdahale etmeye çalışıyor ama zorlu şartlar altında yaptıklarını bir kez daha ifade etmekte fayda var. Birçok noktada yangınlar söndürüldü. Burada bulunduğumuz yerde Çövenli Yaylası ve Osmanlılar Mahallesi'nin belli kesimlerinde e, yangınlar devam ediyor. Rüzgarın şiddetiyle, etkisiyle de tabii e, yön değiştiriyor zaman zaman. E, umarız buradan da artık güzel haberler vermek isteriz ama coğrafya zorlu, taşlık, engebeli bir arazi ama ekiplerin mücadelesi son sürat devam ediyor Rasim.